İsmim Hacı Bahattin, biçerciyim, 15 yıllık mesleğimdir. Biçercilik ağır bir meslektir. Bu ağır meslekte hem insan işine samimi olacak hem de topraktan Allahu Teala bize verdiği o emeğe kıymet de vermek lazım. O taneyi Allahu Teala yılda bir kere bize veriyor. O şansı da temiz ve hem çiftçiyle samimi olmamız lazım. Bu hakkı değerlendirmemiz lazım. Kışın boştur biçerci. Yazın hasadı yapıyor. Haziran ayında yapıyorum. İlk Antakya'dan başlanılıyor hasat. Ama biz her tarafa eskisi gibi çıkamıyoruz. Artık sezonlar birleşti. Sulular kuraklık geçiyor yıllar. Herkes kendi yerinde sulu arazileri biçmektedir. Bu sene kurular geçen seneden birazcık iyiydi. Mercimekler fena değildi. Benim biçtiklerim 180 ile 200'e dayandı diyorlar. Buğday da 100 alan oldu, 180 alan oldu, 200 alan oldu. Kuruda. Suluda da pek randımanlı bir şey görmedim ben şimdiye kadar. O da 400, 300 o civarlarda birbirini götürdü. Biçer patozludur. Gezdiğimiz kendi bölgemizde, Bismil bölgesinde ortalaması ben denk geldiğim yerler böyleydi. Ücret olarak zaten rayiç belirleniyor. Onun için de yakın ve uzaklıklar ona göre tasarımlarını tarla sahipleriyle, çiftçilerle anlaşılıyor. Şu anki biçtiğim tarlayı biz nasıl anlaşma yaptık? Bu sene saman para etmediğinden dolayı eski döneme dönüldü. Daha önceden samanla bedelle biçiliyordu. Şu anda ben yine samanla bedel biçiyorum. Saman banadır. Adam tarlasını ben bedava biçiyorum. Sulu araziler şu an kalmış. Kurular bitmiş zaten. Pek fazla verim olmadı. Sulular kalmış. O da parça parça fazla sulayanlar, yaş olanları biçiyoruz. Bundan sonra doğu tarafı çıkıyor. Muş, Bulanık, Van, doğu tarafı. Ondan sonra Kars.
Eğer biçerci arkadaşlar o tarafları seçerlerse o taraflara gidiyorlar. Diyarbakır, Mardin için diyorum. Oraya onun dışından tercih edenler Kayseri tarafı, Sivas, İç Anadolu, Ankara oralarda da artık başlamaktadır. Ortalama bir patozlu bir biçer, yani ne kadar ben kendi şahsım çok iyi biçersem, sıkıntısız biçersem 2,5-3 bine dayanıyor. Mesleğimde ben çekirdekten yetişmeyim, ben çiftçiyim. Bu benim dalıma girdiği için ben kendi işimden memnunum. Ama ağır bir iştir. Yani ağırlığı nasıl ispatlayabilirim? Bunu 15 yıl içerisinde saçlarım tam ağırlaştı. Bunun bir ispatıdır. Yani beni tanıyan vatandaşlar da bilirler.